Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi benim o evimdeyim ama arkadaşlar evim hiç yapılmamış. Neden? Ve ben ve ben ve ben yine oyunu sildim <laughs> arkadaşlar. Ve gerçekten çok aşırı uzun bir zamandır Toca Life oynamıyorum. Yani kanalın ismi Toca Life Hatice ama benim Toca Life'le bir alakam yok gibi neredeyse. Brawl Stars falan çekiyorum bu aralar. Ee, neyse şimdi şu konuya gelecek olursak. Bayağıdır oynamadığım için arkadaşlar güncelleme gelmiş Toca Life'a. Hem de iki tane. Ve arkadaşlar bir şehir daha gelmiş. Bunu gördüğüm gibi tabii de koştum, kamerayı açtım yani. Bundan dolayı şimdi size aslında bugün bu videoda şey yapacaktım. Siz şey serisini çok sevmiştiniz. İşte evimi baştan düzeltiyorum serisini çok sevmiştiniz. Onu yapacaktım ama arkadaşlar yapamadım. Çünkü neden? Neden hemen onu söylüyorum arkadaşlar. Güncellemeyi gördüm ve dedim ki tamam bundan sonra ev düzenliyorum videosu çekelim. Gördüğünüz gibi yanımda köpeğim Kakao da yok. Evet ben şimdi çıkacağız ve ben şimdi çıkacağız. Evet arkadaşlar <laughs> şimdi çıkacağız ve gideceğiz. Bakacağız artık o evlere birlikte. Ben de daha tam bakmadım. Baktım ama öyle yani videoda öyle direkt şey olmayayım diye daha iki saniye önce baktım yani. Her neyse orada görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Zaten burası vardı. Bakın burası, buralar da zaten vardı ama burası gelmiş. Ve aşırı güzel. Ben şu arkadakini daha çok beğendim. Şu arkayla. Her yer ağaç dolu, doğa dolu ve arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. İlk başta şu karavan gibi bir şey gelmiş. Bu. İnşa edelim şunu şimdilik. Ay ne kadar oyun dondu ya. Neyse şimdi bakın böyle bir şey gelmiş ve aşırı donuyor. Bir saniye hemen onu da şey yapayım. Bir de hemen yanına diğer evimizi de dikelim. Bakın bu da yeni gelmiş. Bunu da hemen şey yapıyorum. Hangisine girsek? O piti piti karamele sepeti. <laughs> Sen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey bekleyin. Ben hemen geleyim. <laughs> Ben evet geldim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yer karavan. Bu karavanın arkası, burası da önü. Şimdi burayı birlikte inceleyelim. Burada kapı açma kapama yeri var. Evet. Şurada böyle gördüğünüz gibi dışarı çıkamıyoruz. Ama şu demire çıkabiliyoruz yani. Başka ne var? Şuradan başka ne gösterebilirim? Bu ne mesela? Ben bunu çok merak ettim. Bu ne? Ay bir dakika gözlüğüm gitti. Ay gözlüğümü takamıyorum bir saniye. Ay. Heh, tamam taktım. Aa, bak su ararken Şu baş yapma düğmesine gidip burada duruyor ve aşırı güzel. Oha. Bir dakika bakın buraya bir yatak matak koyup burada uyu Oo, uyumuyoruz. Burada her şeyi yapıyoruz. Şunu anlamadım sadece. Şu ne yani, içine bir şey mi koyuyoruz? Bir dakika ben meyve bulup geliyorum. Bir meyve alıp geliyorum arkadaşlar. Meyve meyve meyve. Arkadaşlar bir şey soracağım. Ben geldim ama bir şey fark ettim ben. Nasıl diyeyim? Şu yeşil tuşa bastığımızda başka bir yere gidiyormuşuz ve ben bunu yeni öğrendim. Gerçekten aşırı mutlu oldum. <laughs> Tek burası sanıyordum çünkü. Gördüğünüz gibi ben böyle karpuz şey getirdim arkadaşlar. Nereden bulduğumu hiç sorgulamayın. Hatice'nin sihirli güçleri. Şimdi bunu buraya mı koyuyoruz? Bak o kadar karpuz buldum. Git bunu koy. Su mu koyacağım? Su alalım. Arkadaşlar bir de şunu deneyeceğim böyle elimizde. Bir dakika şunu bir kapağını kapatabilirsem. Evet. Bir de bunu deneyeceğim. Bakalım bu mu oluyor? Ne? Evet bu oldu. Allah'a şükür yani. Bakayım basınca. Bu kadar mı yani? Ben de iki saattir ne yapayım? Tamam git git kalk kalk. Tamam basma basma dur. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burası böyle. Buradası. Ben valizimi getirip buraya yerleşirim yani. Çok güzelmiş bu arada. Ben çok beğen- beğendim. Konuşmayı unuttum. Buradan gidiyoruz falan. Evet bu arada o üst kata da hemen gidelim. İşte arkadaşlar giderken yapalım. Bye. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim ama bu perde merde nasıl açılıp kapanıyor veya bunlar ne? Bakayım şoför koltuğu da açılmıyor. Aa, wow. Gidiliyordu daha. Aa, bütün manzaralar benim. Bütün manzaralar. Aa, arkadaşlar üstümün simgesini buldum buraya bakın. Neyse. Şaka mı bu ne? Niye bu kadar büyük ya maşallah. Ay bir saniye uçurumdan düşeceğim. Atıyorum. Dayanamıyorum artık. Tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Mağaraya giriyormuşum gibi hissediyorum. Çok güzel da benim bu gözlüğümden nedir bu çektiğim? Arkadaşlar Allah'ım yarabbim. Gördüğünüz gibi burada aşırı güzel poz verilmez mi? Ya şöyle bir poz. Şöyle ya. Tabii ki hayır. Kaşlarım aşırı kalın gidiyor. Çıkıyor. <laughs> Gidiyor. Evet şöyle zafere doğru. Ay bismillah. Şöyle zafere doğru sembolü. Çıkamıyorum ki hiçbir yere. Çok saçma. E bu ne, doğal su mu dolduruyorlar burada? Ha biz bunu mu şey yapıyorduk? E ben bunu içeceğim şimdi. Ah. E bunu nasıl dolduracağım? Ha doldurdu mu gerçekten? Doldurdu. Neyse boş ver. İçimiz dışımız su oldu. Bakın uzay falan. Bunların bir simgesi var arkadaşlar. Bakın bir burada bir burada. Bakın size söyle Allah'ım yarabbim. Size söyleme demeyin arkadaşlar. Buradan bir gizem çıkar. Gerçekten söylüyorum. Vaa ben suya atlayacağım. Aa akarsu bu arkadaşlar. Ben buradan uçabilirim yani. Blablabla. Neyse yeşil yerlere geldik. Burada oturup arkadaşlarımla Adam akıllı arkadaşım yok. Oturup şöminede şey yapacağım. Üf. Neyse sen yan baba, biz gider. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Diğer eve geçiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da geldim. Burada böyle pembe bir işte engelliler için e, şey var. Herhalde yani öyle. Veya böyle yaşlılar için de kullanılıyor bu. Böyle bir şey var. Bunu buraya koymuşlar ve çok tatlı pembiş pembiş. Arkada böyle dökülen yapraklar falan var. Neyse buradan içeri giriyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi böyle çok tatlı bir havlu. Allah'ım ya Rabbim. Ee, görmediniz arkadaşlar hiçbir şey. Bu ne? Allah'ım bu ne lan? Ben YouTube bırakıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar bir dakika bunu takamadım. Heh, taktım. Evet neyse arkadaşlar daha sonra şurayı açıyorum. Bakın bu ne? Ben buraya duş akabini sanmıştım. Aşırı dışarıdan öyle var. Bir şey biz buradan nasıl geleceğiz? Bakın ben buradan size selam veriyorum. Selam. Allah'ım benim bu gözümden nedir böyle çektiğim? Neyse gidelim biraz da. Oh my god. Burayı gördüğümde aşık olmuştum. Bakın buraya çocuk havuzu. Gördüğünüz gibi. Burası da benim. Evet. Ve arkadaşlar şurada şöyle bir şey var. Bakalım bir dakika. Şarkı. Ana tipime bak lan. Allah tipime bak. Neyse çıkayım ben şuradan. Kapat şu şarkıyı. Ee, kapat şu şarkıyı dedim canım benim Hatice'cim. Gördüğünüz... Of. Şu ne ya bu ortadaki? Partiler bebek partiler. Arkadaşlar aşırı güzel şu ortadaki. E peki dur onu da değiştireyim. Ne başka? <gasps> Yağmur. Burada çok güzel bir aşk sahnesi çekelim. Hadi hemen geliyorum. Hemen hemen hazırlayıp geliyorum. Bana bunu nasıl yaparsın? Yaptım işte. Yeter. Git artık. İstemiyorum seni. Tamam lan. Giderim lan. Affet beni. Affet beni. Adını bilmediğim. Pembe elbiseli. Balerinli taçlı. Kırmızı yüzlü. Kız. Kestik arkadaşlar, kestik. Allah sizin. <laughs> Böyle oyunculuk olmaz olsun. Gerçekten size oyuncu diye tuttuğuma bin pişmanım. Ben oynarım burada. Lan şöyle oynarım. Kızım sen de ne hemen ağlıyorsun? Kız çekil kenara. Ay tamam hocam ya. Şöyle. Lan bir git. Böyle arkadaşlar işte böyle bir seti de dağıtırız yani. <laughs> Biz gidelim. Tabi tabi dayak yemeden. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi yağmur altında oyunculuk da yapmadık demeyiz. Lan ne oldu bir an karanlık çöktü lan. Tövbe estağfirullah. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım arkadaşlar? Ha. Tamam her neyse arkadaşlar. Şunu da geçelim. Vay köpek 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 köpek. Saçlarım da köpüklendi. Bak. Geçelim bunu hemen. Bitti. Sonrası geçiyoruz. Bu arada bu arkadaki heykele aşık oldum.
Geçiyoruz arkadaşlar. Aa, böyle bir şey var. Burayı mutfakta yapabiliriz. <laughs> Hayır, buranın mutfakla alakası. Burası bence bir ev değil. Ortada kocaman bir havuz var çünkü. Aa, bakın bu ne ya? Bir dakika, yaklaşmaya çalışıyorum. Ondan çek sandım ben bunu ilk başta ama neyse. Bakın şu. Aa, bunu taşıyamıyorum. Maalesef. Maalesef. Evet, al bunu. Neyse geçelim. Allah, çok güzel. Neyse arkadaşlar, şimdi buradaki eşyaları deneyeceğiz. En sevdiğim, en sevdiğim şöyle bir şey gelmiş herhalde yani. Umarım doğru biliyorum. Böyle bir şey. Ya böyle bir yatak gelmiş. Allah. Allah'ım. Çekmecede. Bu arada arkadaşlar neden bu kadar sessiz ve neşemle şey gibi olmadığını söyleyeceğim. Biraz yorgunum arkadaşlar bundan dolayı. Biraz geç uyudum. Neyse, bu ne alaka şu an. Evet, şöyle bir şey var gördüğünüz gibi. Bu benim kadar perde biraz uzun olsaydı keşke. Her neyse, hiç sıkıntı değil. Atalım onu. Şöyle perde gelmiş. Of. Koyacağım ki kıpkırmızı duş lan bak. Hainlik işte bu. Hainlik. Ben bunu mu koydum? Dünyanın en büyük hainliği. Neyse, bunu buraya koyayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kocaman bir ağaç var. Ben arasında kayboluyorum bu ağacın. Şöyle bir çalılı çok saçma bir ağaç var. Ve böyle bir kaya var. Hayır, tamam, bunları atıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bak yer boşaldı öyle bir çok da ki. Aa, duvar gelmemiş. Ha, var. Bir bu arkadaşlar. İki bu. Üç bu. Dört, beş, altı. Herhalde bunlar tek var. Bir de belki şudur. Bu kadar. Zemin olarak bir var, bu var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var. Bir de galiba bunlar var. Tamam. Bu kadardı arkadaşlar videom. Evet, video yirmi üç dakika sürdü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tabi enerjim biraz düşük olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Enerjim biraz şey çünkü harbiden çok yorgunum ama uzun süredir video çekmediğim için çekmem gerekiyor gibi hissettim. Ve Toca Life çekmediğim için üstelik. Ben uyumaya gideceğim arkadaşlar. Saat kaç biliyor musun? Saat dört, ben uyuyacağım. <laughs> Şaka yapıyorum, tabii ki de uyumayacağım. Düzenli ve disiplinli bir hayata ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunun için uyumamamız gerekiyor. Ya uyumamız gerekiyor da saatinde uyumamız gerekiyor. Saat dörtte de uyunmaz. Aktivite yapılır, spor yapılır, bir şeyler yapılır işte. Şu an dertleşiyorum neredeyse ya kanalda. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. Bay bay. Bu arada yakında bin abone olacağım. Onun için abone olun. Bay bay.